Sadakallahül Azim kelimesinin manası nedir demiş izleyicimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Biz Müslümanlar hem namaz kılarken hem namazın dışında Kur-an okuruz.
Hı hı. Evet.
Namazın içinde okuduğumuz Kur-an sonrası böyle bir şey, yani Sadakallahul Azim demeyiz.
Evet.
Kıraatın bitmesiyle birlikte rükûa gideriz. Ancak sair zamanda okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den sonra Sadakallahul Azim deriz. Yani sadaka ne demek? Doğru söyledi. Allah, Yüce Allah doğru söylemiştir diye Kur'an-ı Kerim'e olan imanımız, inancımızı bu şekilde ne yapıyoruz?
Dile getiriyoruz.
Pekiştiriyoruz.
Evet.
O halde Kur'an-ı Kerim'i okuduktan sonra Sadakallahul Azim demekle söylediğimiz şey, Ya Rab her söylediğin doğrudur.
Hı hı.
Azim olan Cenab-ı Hak doğru söylemiştir tarzında kanaatımızı, düşüncemizi ortaya koymuş oluyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz kıymetli hocam.